Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte AirPods Pro seri numarası nerede yazar sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Orijinal ambalaj hala duyuruyorsa seri numarasını barkodun yanında bulabilirsiniz. Seri numarası orijinal ürün makbuzunda veya faturasında da yazar. Bu şekilde seri numarasını öğrenebilir ve orijinallik sorgulaması gerçekleştirebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte AirPods Pro seri numarası nerede yazar sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.